130 ya.
Hı,
Bak 2 yazıyor burada, bak görüyorsun değil mi?
tamam.
Bunu buna böldük 50 çıktı.
Neyi neye böldü?
Yani 130'u 2'ye böldük. Şurada 2 yazıyor ya.
132'ye böl kaç olur yavrum? 65 olur.
Senin matematik hocan kim abi, siktir git 50 lan. Bak birin içindeki 5 kere var. 5 kere 2 1. 0 3 kere 0 0 0 indi aşağı 0 ya. Bak bu soruya gerek. Şuradan şöyle bir paralel çiziyoruz. Şöyle yapıyoruz, şöyle yapıyoruz. Şuradan kulak tavşan. Bu kafası. Bu kuyruğu. Bu da kıçı. Soru yanlış. Niye biliyor musun? Çünkü bu tavşanın tek sorunu onun alet olası kıçının kafasından büyük olması. Bu soru yanlış, çözülemeyiz. Bu soruya mı geliyoruz?
Sil önce soruyu.
Bir daha çöz, bir daha. Bak şimdi bu vektöre Ayşe diyek. B2'ye, tamam mı? Bir Ayşe çizek buraya. Ondan sonra şöyle, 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 şu etek. Şöyle, şöyle, şöyle. Şurası 62 derece. Burada da bir Ali var. Ali yön değiştiriyor Ayşe'yi görünce. Ali de bu. Şuradan bir 31 derecelik açı yapıyor. Ondan sonra Ayşe Ali'yi kovalarken yakalıyor. Alıyor altına, alt üst oluyor açılar. 62 eksi 31 yapıyoruz biz de. 30 buradan cevap geliyor işte. Bu bir 31 geliyor. Bu 1 var ya, bu fazla. <laughs> Tamam mı? Orada çıkarttığım zaman cevap 30. Tamam, yeter bu kadar ders ya. Kapat şunu.